아, 대답하고 안 듣는다니까. 여러분 인증이 됐어요.
자, 다 할게요.
대답하고 뭐라 했는지 듣질 않았다니까요.
다 할게요. 다 할게요.
아, 십 초 세달라고?
오.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Sabah öğrendiğimden beri sizinle paylaşmak için yanıp tutuştuğum harika bir haberim var. Bangtan'ın sözde büyük, özde küçük abisi, Army'nin bebeği, dünyanın en yakışıklı erkeği, sektörün yetenek ve azim timsallerinden biri. Ona bakınca içinizde kelebekler uçuşan Kim Seokjin amca oldu. Evet, bu bebek artık bir amca. Bugün dünyanın en şanslı bebeklerinden biri hayata gözlerini açtı. Kim Seokjin gibi bir amcaya ve dolaylı yoldan dünyanın en mükemmel altı amcasına da sahip oldu. Bir bebeği kıskanıyorum, Allah'ım güç ver bana. Annesinin hamile oluşuna, ilk ultrason resmine, cinsiyetinin öğrenildiği zamana şahit olduğumuz Kim Butter'ın doğum gününe de şahit olduk. Hepsi amcasının sayesinde. Daha doğmadan belli bir hayran kitlesi var bebişin. Dün Seokjin'in yengesi Instagram hikayesinde doğum çantasını hazırladığını gösteren bir görüntü paylaşmıştı. Bugün de Jin'in abisi minik Kim Butter'ın doğduğunu duyurdu. Adını Kim Sun koymuşlar. Bu ismin biz Türkler için tam alaya alınacak bir okunuşu olsa da kendimize hakim olmalıyız. Dünyanın en mükemmel amcasına sahip bir bebeğin ismiyle alay etmek kim biz kim? Vallahi çarpılırız. Şaka bir yana Kim Seokjin amca oldu. Bir düşünsenize, geçenlerde kucağında Ender bebekle sevimli bir poz veren Yoongi gibi Seokjin ve Sun'un fotoğraflarını da alır mıyız? Vallahi başından beri sürece dahiliz. Bence birkaç video ve fotoğrafı hak ettik. Allah'ım bol bol fotoğraf ve video almayı nasip et bize. Amin deyin çabuk. Bangtan amcaları ile minnoş pozlar çekip atsınlar bize lütfen. Hem artık kişisel Instagram hesapları da var ya, daha bir umutluyum bu fotoğraflar konusunda. Umarım hevesim kursağımda kalmaz. Amcası yeğenin bütün odasını R J oyuncakları ile de süsler şimdi. Süper Tuna şarkısıyla dans da ederler. Biraz büyüyünce balığa da giderler kesin. Amcası da bir bebek sonuçta. İki bebek güzelce eğlenirler. Seokjin'in abisi Kim Butter olan Instagram hesabının ismini Sun'un babası olarak değiştirmiş. Bu tatlı anne babayı da tebrik ederim. Güzelce büyütsünler yavrularını. Aman Seokjin'im amca oldu ya. Acaba bir gün Seokjin'in baba oldu demek de nasip olur mu bize? Kim bilir? Ay ne mutludur şimdi. Çok da sever bebekleri. Kendi de bebek olduğundan iyi de anlaşırlar şimdi. Hele Bangtan amcaları ne güzel severler onu. Şimdi oturup o anların bizimle de paylaşılması için dua edeceğim. Siz neler düşünüyorsunuz bu tatlı haber hakkında? Yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.
아, 혼자
아니 아니 이긴 사람 이긴 사람 이긴 사람 가게.
아이, 저리 가세요, 공평하게.
어, 아니, 아니 우리는
저기 막 그렇게 웃음
야, 아까.
공평하게.
싹 빼고 얘기를.